Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Senin olsun evin barkın, senin olsun yalan aşkın. Hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum. Bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum.
Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, ne iş açtın başına. Elini de salla ule.
Sevginin fidanı, aşkın tohumu, kök salmış sevginin sen ağacısın. Evimin direği, kalbimin eşi, annesi babası sen vatanımsın. Bir gün hayalin ümitlerin biterse, bir gün rüyaların sona ererse, bir gün seni herkes terk eder giderse, yine de yalnız kaldım deme.
Uğrunda giderim ölüme. İster beni sev, istersen sevme. Ömrüm var oldukça yanındayım gülüm.
Yine de yalnız kaldım deme.
Uğrunda giderim ölüme. İster beni sev, istersen sevme.
Ömrüm var oldukça yanındayım gülüm. Evet sayın seyirciler, Neslihan'la beraber geldik. Cadde 33, tantuni çorba, Antakya döner. Başka ne diyor orada yukarıda?
Odun ateşinde döner. Bence en önemli ayrıntı o. Yani her dönere döner demiyoruz.
Evet.
Tantuni, büftek. Herkesi Cadde 33'e bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz ama daha yeni girdik. Bekleyeceğiz, içeri gireceğiz. Talat abi bunun en başına koyduğu zaman herkes bayılacak buna tabii, değil mi? Evet efendim. Yeni Pazar Akdeniz Mersin'de 12 aydır lezzeti tattıran tek yer neymiş?
Cadde 33. Cadde 33 Antakya döner, biftek döner. Aynı zamanda tantuni diyoruz. Tantuninin de tüm çeşitleri. Yoğurtlusu, jülyen kesilmiş tantunisi, daha neler neler.
Acılısı, tatlısı. Evet efendim, en lezzetli tantuni ve dönerin ustalarıyla birlikte sevgili patronlarla beraber en güzel lezzeti tattırıyoruz burada efendim. Herkes içeride bir girelim bakalım neler var, neler var. İşte, işte. Kız oyna gel ortada, takma bir şey kafana. Ah kız hem oyna hem salla, takma bir şey kafana. Hem oyna hem de salla. Efendim biraz sonra herkes orucunu bozacak. Görüyorsunuz efendim, iftar denildiği zaman burada o lezzeti herkes tatacak biraz sonra. Sen ne düşünüyorsun bu güzel mekanda?
Valla muhteşem bir yer burası. Yani hem tantuninin hem dönerin hem büfteğin bir arada Olduğu bence muhteşem lezzetlerin olduğu bir yer.
Artık biraz sonra tadına bakacaksın.
Yo, baktım zaten, baktım ama tam iftar saatine denk geldik.
Lezzet uzmanı olarak.
Dün lezzetlerini tatmıştık. Bugün de iftarda Allah nasip ederse bakacağız tekrardan.
Bir bakalım bakayım beyefendilere buyurun vereyim hadi.
Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Burayı sık sık tercih ediyor musunuz? Nasıl?
Vallahi ilk defa geliyorum buraya. Yani bu tarafta oturmuyorum. Burada
O zaman bugün şansa ilk defa bu lezzeti tadacaksınız, doğru mu?
gözüküyor. Evet.
Sizler efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çocuklar ne yiyeceksiniz? Ne yiyeceksiniz bugün? Döner mi, tantuni mi? Yoksa büftek mi? Döner. Sen ne yiyeceksin bir tane? Döner. Evet. Evet, buraya herkes bilinçli geliyor ama beyefendi eşiyle birlikte ilk defa uzaktan gelmişler buraya. Lezzeti ilk defa tadacaklar. Bu muhteşem lezzete bugün bir not verecekler. Şimdi Mehmet ustamızın neler yaptığına bakacağız. Soracağız ona özel soslar nedir vesaire diye. Mehmet ustam merhaba.
Merhaba.
Şimdi burada benim en merak ettiğim şey diğer dönercilerden sizi ayıran lezzet ya da yaptığınız soslar var mı? Yani buraya insanlar neden gelmeli döner yemeye?
Sosumuz özel, mayonezimiz özel. Bize kendimiz de özel.
Bravo, güzel bir cevaptı. Şimdi merak ettiğim şey bu üzerine sürdüğünüz sos mesela nedir?
Önce ekmeği yağlıyoruz.
Sizin kendi karışımınız.
Şey var. Kendi karışımımız, evet.
Evet.
Özel sosumuz bu. İçinde pul biber var, toz biber var, yağ. Bir de kendimize özel baharatlarımız.
O kadarını da söylemeyelim, gizli kalsın. Herkes çalmasın yani bu bilgileri. Şimdi her yerde döner var ama bizde bir başka diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Tatmanız lazım. Şimdi nasıl söylesek boş.
Evet.
Öncelikle önce hijyen.
Evet, muhteşem.
Evet.
Bunlar böyle soslanıp soslanıp hızlıca buraya ızgaraya geliyor.
Evet, evet. Evet, sonra buraya kızartıyoruz. Kızartıyoruz. Şöyle.
Evet.
Dönerimizi keserken usta, esas baş ustamız burası. Mehmet. Bu da Mehmet.
Aa Mehmet, o zaman ben ortanıza geçeyim.
Evet.
İki Mehmet'in ortasına. Mehmet Bey merhabalar, kolay gelsin. Diyorlar ki asıl usta Mehmet Bey.
Evet.
Ne kadardır bu işi yapıyorsun?
14 yıl o kadar.
Aynen.
Yani sizin de burada buraya özel söyleyecek şeyleriniz var mı? Mesela döner her yerde yenen bir şey. Yani bizi özel kılan şudur diyebilir misiniz?
Tabii ki her şey özellik zaten. Baharat özellik. Bu sade, sade dükkanda baharatlı yani.
Siz nerelisiniz?
Benim Laski memleket Suriye.
Aa, ne güzel.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, diğer ustamız da, adaşınız olan ustamız da Hataylı. Zaten lezzetlerin ana yeri diyoruz değil mi?
Hayalin, ümitlerin biterse bir gün, rüyaların sona ererse bir gün, seni herkes terk eder giderse, yine de yalnız kal.
Şimdi yoğurtlu tavuk yapacağım.
Tavuk.
Yoğurtlu tavuk tantuni.
Yoğurtlu tavuk.
Evet.
Bakalım, görelim bakayım. Ben ilk defa duydum vallahi.
İster beni sev.
Ustasısın bu işlerin ya.
Ya. Hataylılar usta olmaz mı?
Evet, evvelallah. Tantuniyi burada yiyeceksin. Neden öyle diyorlar?
Mehmet Usta var diye.
Mehmet Usta var diye ama neyi yapıyorsun sen bu eti?
Et de var, biftek de var.
Biftek.
Yo, evet, biftek de var, yağsız.
İster beni sev, istersen sevme. Ömrüm
Ömrüm var oldu. Allah Allah, kim bilir ne lezzetli oldu şimdi ya. Şimdi bu bir kişilik mi?
Evet, bir tane yoğurtlu tavuk, evet.
Yoğurtlu.
Şu yoğurdumuzu da buradan alak.
Evet abi, alalım. Yoğurda gel. Tantuninin yoğurtlusu. Çek. Yalnız cadde 33'te. Lezzet burada. Evet efendim, şimdi ustamız bize böftek. Böfteğin kralını yapacak ama ne böfteği? Tabii ki tantuni. He?
Evet, evet, tantuni biftek.
Sen hiç yedin mi bu biftek tantuni?
Büftek olanını yemedim. Galiba bu julienne kesilen bir et şekli. Güzel yani, görüntüsü çok güzel. Deneyelim. Deneyelim aynen. Ustam, bu burada önerebileceğin en iyi yemeklerden biri mi mesela? Gerçi sana ne sorsak diyorsun ki önemli olan benim yapmam diyorsun.
Aynen öyle.
Özgüveni çok yüksek bir usta. Bayılırım böyle insanlara. Özgüven 10 numara.
Ver bakayım özgüven nasılmış?
Önce sumaklı. Söyle abi, bu böfteğin olayını söyle.
Abi bu et dana etidir. Güzel gelir, temizlenir sinirinden. Yağsız bölümünü alırız, biftek yaparız. İnce ince temiz.
Böfteği de buraya koyar.
Evet.
Yani böftek yemeye gerek yok.
Yok. Ha, biftek burada.
Bir gün hayalin ümitlerin biterse, bir
Bakalım bunu nasıl, bu tadı nasıl, değişikliği nasıl bu Mehmet Usta'nın.
Şimdi iftarda deneyeceğim. Yani çok tantuni yedim ama böyle büftek tantuni olarak ilk defa deneyeceğim.
Hadi sen şimdi iftar vakti geldiği zaman bunu götür.
Evet, çok az kaldı.
Sonra geleceğim ben sana, anlatacaksın bana. Ama dobra dobra.
Tabii ki. Biliyorsun lezzet konusunda ben her zaman dobrayım.
Tabii. Nasılsın? Yani başladın mı?
Yok.
Allah kabul etsin. Evet. Size de Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Teşekkürler.
Ye bakayım, ye bakayım, ısır bakayım. Evet. Ne güzel. Güzel değil mi yenge hanım? Afiyet bal şeker olsun. Oo, bunlar kaçıncı Allah aşkına?
<laughs> Birinci daha.
Birinci mi? İyi, afiyet olsun. Nasıl yerimiz? Yerimiz nasıl?
Yo, yedik daha önce, çok güzeldi.
Her zaman geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Siz? Her zaman geliyor musunuz?
Teşekkürler, çok sağ olun. Aynen. Her zaman tercih ettiğimiz yer.
Vallahi aslansın sen.
Evet.
Afiyet olsun. Merhaba. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi. Siz nasılsınız?
Nasıl lezzet?
Lezzet on numara.
10 numara.
Gerçekten ben gurmeyim ama buradaki lezzet kadar hiçbir yerde lezzet bulamıyorum.
5 yıldız. Fedai Baba bu işi biliyor.
Tabii ki.
Mehmet abi de biliyor.
Kesinlikle.
Bitti.
Aynen öyle.
Helal olsun onlara.
Aynen öyle Yunus abi.
Başka şubemiz de var biliyorsun.
Tabii 3 tane şubemiz var.
Yasef kardeşim de var.
Evet, aynen öyle abi.
Hepsi usta. Bu hususta.
Aynen öyle abi. Lezzet burada.
Evet burada. Patrona bir gidelim bakalım. Evet Fedai Baba nasılsın?
Sağ olun Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Herkes diyor ki biz buraya her zaman geliyoruz. Sen nasıl bir şey veriyorsun, yapıyorsun?
Yani hizmet abi.
Bunları da buraları çekiyorsun hepsini.
Başta hizmet.
Allah aşkına.
Tabii hizmet, lezzet. Müşterilere hizmet edersen Allah'ın izniyle zaten gelirler.
He.
Hizmet çok önemli. Başta hizmet, sonra lezzet. Öyle.
Ne güzel, helal olsun.
Evet, size hoş geldiniz tabii bu arada.
Sağ olasın. Şimdi o bir şubedeki Yasef kardeşimin olduğu yer.
Evet. Yafes benim kardeşim.
Evet.
Asıl bu işin piri.
Nerede o bir dükkan?
Gittin görüşün çarşıdaki, tabii çarşıda Metropol Hastane Caddesi'nde Evkur'un karşısında bizim merkez orası Cadde 33.
Öyle. Şimdi İstiklal Caddesi'ne yakın mı?
Tabii. Hastane Caddesi'nden Evkur karşısında Cadde 33 bizim merkez orası.
Evet. Cadde 33 merkez efendim.
Evet. Burası ikinci şubesi, üçüncü şubemiz de Çağdaş Kent'te.
Yasef kardeşim. Kaçta açıyorsun burayı her gün?
Sabah 7.30, gece 11.30.
Maşallah.
Sabah 7.30'da açıyoruz, gece 11.30'da kapatıyoruz.
Bir senedir böyle bir şey yapıyorsun.
Bir senedir burası böyle. Çarşı 17 senedir. Çarşı merkez 17 sene.
Maşallah.
Çağdaş Kent 5 sene oldu. Burası da birinci senesi. Tam birinci senesi. Bayramda tamamlanıyor.
Ne güzel, helal olsun.
Evet.
Vallahi helal olsun diyoruz.
Öyle. Size de.
33 niye böyle koydun ismini?
Cadde 33.
Cadde 33.
Cadde 33 merkezdeki yerimiz. Orada Cadde 33 ismi.
Burada bu cadde değil, değil mi?
Burada o Hastane Caddesi'nde dediğim yerimiz.
He.
Merkezimiz. Oranın ismi Cadde 33. Burada da şubeleri.
Memlekete selam söyle.
Bütün Bitlis'e selam olsun.
Tabii söyle.
Tabii. Telefonum çalıyor.
Nerelisin sen? Nerelisin?
Bitlis'im.
Bitlis.
Bitlis. Bitlis'e selam buradan. Herkese selam. Herkese selamlar, saygılar.
Bitlis'te beş minare, beri gel oğlum, beri gel.
Buyur abi.
Evet, evet efendim. Evet işte herkes yemeğini yiyor. Siz de iftar açmaya mı geldiniz?
Evet abi.
Nasıl burası?
Çok güzel.
Geliyor musunuz her zaman?
Evet.
Her zaman.
Evet, her zaman istiyoruz.
Ne yiyorsunuz?
Antakya döner, barzuka.
Aferin, aferin.
Merhaba Fedai Bey, nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar. Şimdi burada ustalarımıza sorduk, dedik ki buradaki dönerleri, lezzeti diğer dönercilerden ayıran nedir diye. Ustamız hemen dedi, öncelikle ben dedi.
Doğrudur. Elle
Kendine çok güvendi gerçekten.
Doğrudur.
Şimdi burada biraz anlatalım, yani belki bilmeyenler vardır. Bu müessese ne kadardır var? Aynı zamanda mesela sosyal medyada ya da işte yemek sepeti vesaire nerelerde aktifsiniz? Bunlardan biraz bahsedelim.
Tabii Yemek Sepeti'nde aktifiz. Trendyol'da, Getir Yemek'te üçünde aktifiz. Burası bir sene ama bizim merkez 17 sene 18 sene oldu çarşı merkezde. Evet, bu üçüncü şubemiz. Çarşı merkezde, Yeni Pazar burası, bir de Çağdaş Kent'te var yerimiz. Burası birinci senesi doldu. Tam geçen sene Ramazan bayramında açmıştık, doğrudur. Çağdaş Kent 5. sene, merkezimiz 17-18 sene zannedersem. O şekil bir 20 sene bir geçmişimiz var.
Evet. Yani burada Hatay usulü döner vesaire diyoruz. Siz nerelisiniz?
Bitlis'iyim ben. Evet, ben Bitlis'iyim.
Anladım. Bitlislisiniz ama lezzetler her yerde diyorsunuz.
Tabii lezzetler her yerde.
Aynen.
Yani memleket çok önemli değil.
Bence de.
Hepimiz Türkiye'liyiz. Her taraf bizim. Telefona bakar mısın?
Siparişimiz var. Bir bakalım telefona.
Tabii bir siparişimiz var. Evet.
Şimdi sen Bitlislisin, sana bir Bitlis şarkısı kısa bir tane okuyayım.
Evet. Buyurun.
Normalde böyle denk gelmiyor ama size denk geldi.
Evet.
Bitlis'te beş minare, beri gel olan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel.
Beri gel ulan beri gel.
Bitlis
Bitlis'te beş minare, beri gel ulan beri gel.
yüreğim Dolu yare, beri gel canan, beri gel.
Yüreğim Beri gel canım, beri gel. Sesim o kadar iyi değil ama idare edin.
Evet, Cadde 33'e valla bence gayet güzel. Cadde 33'e herkesi bekliyoruz. Buradaki muhteşem dönerin, tantuninin, bir de neydi büfteğimizin tadına bakmaya. Herkesi davet ediyoruz.
Size çok teşekkür ediyorum. Kanal 33 olarak Yunus abiyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, misafirimiz oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık.
Bir mukabele. Biz de çok mutlu olduk.
Ben kaç lira?
Evet, hemen bölelim.
Görüyorsunuz.
Kusura bakmayın.
Ne kadar?
Müşteriler bekliyor. 420 TL.
Burada şey de çok önemli. Ben gerçekten çok dikkat ettim. Dışarıdan sipariş de çok fazla. Yetişemiyor arkadaşlar yani.
Bayağı bir yoğunuz.
Yani evinden döner yemek isteyenleri de buraya bekliyoruz. Telefondan, Trendyol'dan, Yemek Sepeti'nden, Getir Yemek'ten, tüm yemek firmalarından buraya ulaşabilirsiniz.
Evet sayın seyirciler, arkadaşlar iftarlarını bozdular. Ne güzel. Allah kabul etsin. Nasıl lezzetimiz?
Lezzetimiz çok harika.
Harika.
Herkese tavsiye ediyoruz. Mersin'de ender yerlerden bir tanesi.
Evet.
Buraya yenilik kattı. Müthiş bir lezzet. Hakikaten güzel. Tavsiye ediyoruz.
Sağ olasın. Nereliyiz?
Bitlis.
Bitlis. Söyle bakalım Bitlis'e selam.
Bitlis'e çok selam.
Bitlis'ten beş minare, beri gel oğlum, beri gel. Hadi bakalım el salla Allah'ını seveyim. Nerede o biri? Nasıl lezzet nasıldı baba?
Lezzeti güzel ya. Yıllardır buradan alıyoruz. Hep burada esnafız biz de.
Vallahi. Ha, ne yapıyorsunuz burada?
Yemek alışverişini buradan yapıyoruz.
Hay hay, siz ne iş yapıyorsunuz?
Biz kuyumcuyuz burada.
Oh altınlar. 18 ayar, 22 ayar dedim mi kuyumcuların kralı. İyi diyorsun burada.
Yo, burayı beğeniyoruz. Bir sene oldu zaten açılalı.
Ne güzel.
Buradan sürekli sipariş veriyoruz.
Sen de mi Bitlis'sin?
Yo, ben Muşluyum.
Muşlu.
Evet.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Evet efendim, selam söyle Muş'a.
Muş'a selamlar olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Teşekkür.
Evet efendim, işte ustalarımız da burada. Görüyorsunuz. Allah ne güzeldir mehşesi, Hatay bizim canımızdır. Evet efendim. Bir ayran, bir tantuni, hepsi bir arada. Sevgili Fedai Baba, Allah'ını seveyim.
İki tane su.
Bir de Bitlis'e gidiyoruz otobüsle.
Tamam. Tamam. 655 lira.
Evet, Bitlis'ten selamlar, sevgiler efendim. Hepsi burada. Bu da bizim siparişler galiba.
<laughs> Paketçiler. Evet maalesef <laughs> bekliyorlar abi şu anda.
Nereye gidiyor mesele?
Pazarın sonu abi, müşterimiz evine istiyor.
Evet.
Sıcak sıcak götürüyoruz yani.
Sıcak sıcak tabii.
Tabii.
Kaç dakikada?
Yani 3 dakika 5 dakika sürüyor.
Ha bravo. Soğutma.
Elimizden geldiğince tabii son sürat hızlı bir şekilde.
Soğutma. Motosikletleri var 5-6 tane.
Tabii tabii evet.
Bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor, bir arkaya gidiyor.
Evet.
Zili basıyor, tak götürüyor, sıcağı çıkıyor.
Nereye istiyorlarsa oraya gidiyor. Sıcak.
Afiyet bal şeker olsun efendim. Mersin Yolcuları bütün hızıyla devam ediyor.
Evet efendim, Mersin Yolcuları tüm hızıyla devam ediyor.
Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyaları verseler ille Hataylı derim. Dünyaları verseler ille de Hataylı diyelim.
İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar. Huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular.